Bir ikincisi mazlumun beddua, duası makbuldür. Bed, mazlumun bedduası da makbuldür, duası da makbuldür. Efendim e, dua bir zırhtır. Zırh. Bizi koruyan en büyük unsurlardan biri duadır. Efendim kime dua kapısı açılmışsa diyor Hazreti Peygamber, ona rahmet kapıları açılmış demektir. Bu nedenle hani biri geldi çok dua ediyordu. Duası çoktu, Mevlana anlatıyor ki Mesnevi'de anlatır Mevlana. Biri vardı sürekli Allah'ım Allah'ım diyordu, Allah'ım diyordu. Şeytan rahatsız oluyor bundan dolayı. Şeytan bir gün geldi dedi ki, adamın rüyasına geldi dedi ki niye Allah diyorsun? Habire Allah diyorsun. Hiç Allah sana buyur kulum dedi ki, dedi mi? Adam dedi ki hayır demedi. Bırak Allah'ı dedi o zaman. Bırak Allah'ı, Allah'ı rahatsız etme. Allah seni zaten kabul etmiyor. Seni önemsemiyor. Önemsemiş olsaydı kulum söyle derdi diyor. Ve adamı vazgeçirdi. Adam her gece her gündüz Allah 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 diyordu. Şeytanın vesvesesi üzerine vazgeçti. Sonra bir gün Hızır adamın rüyasına girdi. Niçin dedi sen niçin Allah'ı zikretmeyi bıraktın? Niçin Allah'ı anmayı bıraktın? Dedi ki ama Allah beni kabul etmiyor ki. Allah bana efendim kulum buyurun demedi ki. Allah lebbeyke demedi ki hiç. Dedi kul. Hızır dedi ki rüyasında yanılıyorsun dedi. Allah sana hep lebbeyke buyurun diyor. Hani duymadım, duymazsın. Ama bak dua etmeye devam ediyorsun. Allah'ı anmaya devam ediyorsun. Demek ki Allah seni kabul etmeye devam ediyor. Allah seni istemeseydi sana dua ettirmezdi. Bunun için Hazreti Ömer der ki e, dua etmeye devam edebiliyorsan bil ki Allah sana efendim buyur kulum diyor. Onun için dua Allah'a talep edilen dünyevi şeylerden Allah'ın en çok sevdiği şey afiyettir, afiyettir, afiyet. Afiyet ne demek? Sağlık. Geldi Hazreti Abbas dedi ki Allah'ın peygamberi, amcası peygamberi, bana bir dua öğret. Dedim, dedi ki, de ki amca Allah'ım bana sıhhat ver, sağlık. Dedi ki başka bir şey söyle. Dedi ki hayır, sağlıktan daha güzel bir şey yok. İman ve sağlık iki önemli şey. Bunu kaybettiniz mi her şeyi kaybedersiniz. Bunlar yerinde oldu mu her şey gelip geçer. Sevgili izleyiciler, şu anda ekran başındakiler ve şu anda huzurum yanımızda bulunanlar, eşine saygı duy. Gençler evlendiğinizde tabii sizin için de, e, evli olanlar için de Efendimiz şöyle buyurdu. Bakın çok önemli ilkeler koyuyor. Bunu ne zaman koyuyor Hazreti Muhammed Aleyhisselam? Mekke'de kız çocuklarının diri diri toprağa gömüldüğü bir geleneğin yaygın olduğu bir dönemde yapıyor. Kız çocuğu doğurduklarında utanırlardı, sıkılırlardı. Kızı gömsek mi, utançla büyütsek mi diye utanıyorlardı. Allah'ın Resulü bütün bu tabuları yıktı. Bu iğrenç geleneklerin tümünü tuz buz etti. Kız çocuklarını topraktan çıkardı. İşte tam o dönemde kadının bir şey sayılmadı. Hazreti Ömer'in ifadesidir. Muhammed Aleyhisselam gelmeden önce biz kadını şey sayardık. Yani eşya gibi görürdük diyor. O geldi ve kadını bize tanıttı. Eşine saygı olmayı, Onun duasını almayı, onu ona ihtiramda bulunmayı öğretti. Onun için şöyle buyurdu Peygamber. Allah'ın kulları sakın kadına el kaldırmayın. Hanımını dövenin kıyamette hasmı benim, düşmanı benim. Allah'ın kulları sakın sakın kadına el kaldırmayın. Hanımını dövenin ahiretteki hasmı düşmanı benim. Hanımını döven Allah'a ve Resulüne asidir. Allah'a ve Peygamber'e asidir. Bunlar Resulullah'ın dudaklarından çıkmış kelimeler arkadaşlar. Yedi, yediğinden hanımına da yedir. Yani sürekli dışarıda ye, hanımına ekmek tek başına hayır. Ne yiyorsan dışarıda onu da yedireceksin ona. Sakın hanımını ihmal etme. Kendi giydiğine dikkat ettiğin gibi kendine sürekli elbise alıyorsun, kendine dikkat ediyorsun da seviniyor, sev, seviliyor, kendini seviyorsun. Ee, övülmeyi seviyorsun. Hanımına da aynı kıyafeti alacaksın. Ona da özen göster, güzel elbise giydir. Sakın hanımına yüzünü ekşitme. Bırak dövmeyi, yüzünü asma ona. Hanımına karşı kaşını çatma. Sakın onu dövme. En hayırlınız eşine hayırlı olandır. Sonra devam etti. En hayırlınız, en hayırsızınız kimdir biliyor musunuz? Evine geldiğinde hanımı eyvah geldi bela. Çocuklar nereye kaçsak bu heriften dedikleri adam, koca yani. Adam en şer adamdır. Eve geldiğinde hanımının hoş geldin bey, bizi onurlandırdın diye yüzüne gülebildiği, evlatlarının etrafını sara, sardığı babamız gelmiş dediği adam en hayırlı adamdır diyor. Sonra devam ediyor. Karın senin hizmetçin değil ortağındır. Hadisin ifadesi şöyle. En-nisâ'u şekâikur rical. Kadın ve erkek bir elmanın iki eşit parçası gibidir. İkiye bölüyorsun elmayı, yarısı kadın, yarısı erkek. Erkek mi kadından üstün, kadın mı erkekten üstün? Hiçbiri ötekinden üstün değil. Üstün olan Allah'ı en iyi bilendir. En muttaki olandır. Sonra devam etti. Kadınların hakkını ver dedi. Mirastan mahrum etme. Parandan mahrum etme. Gücünden mahrum etme. Eve geldiğinde bağırma. Hani yemek, gel çorabımı çıkar deme. Allah'ın yüklemediği şeyi ona yükletme. Ona hakkın yok. O bir fincanı dahi kaldırmak zorunda değil. Kaldırıyorsa, sana yardım ediyorsa, sana hizmet ediyorsa erdemindendir, faziletindendir, hanımefendiliğindendir. Erkekler kızacak bugün, bugün bana biliyorum da e, canları istesin yani, istiyorlarsa kızabilirler. Ama hakikati söylemek zorundayız. Hakaret etme karına. Kadın kölen değil. Eşindir, eş eşittir demek yani. Eşin diyorsun. Efendim eğer kadın bütün bu hizmetleri senin için yapıyorsa onun onurundandır.
Evet, kadın kocası razı olunca cennete girer. Ama erkeğin cennete girmesi için de kadının ondan razı olması gerekir. Hazreti Peygamber'in Fatıma ile Hazreti Ali'yi evlendirdiğinde kızını amcası oğlu Ali'ye verdiğinde söylediği söz neydi? İkiniz birbirinizin örtüsüsünüz. İkiniz birbirinizin mahremisiniz. Beraber büyüye, beraber yetişecek, beraber çocuk eğiteceksiniz. Birbirinizi tamamlarsınız, örtüsünüz birbirinize. Kadın yemek yapmak zorunda değil. O zaman eğer onu hizmetçi gözüyle bakıyorsan, onu aşağılıyorsan git kendine başka bir hizmetçi bul başka bir yerde.